Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Gigaset A iki yüz yetmiş ev telefonunu inceleme videosuna karşınızdayız. Telefonumuz şu şekilde. Şöyle. Burada kullanım kılavuzu var. Kutumuzu şöyle köşeye koyalım. A yüz yetmiş, A yüz yetmiş A, A L yüz yetmiş, A L yüz yetmiş A, A iki yüz yetmiş ve A iki yüz yetmiş A cep telefonu kullanım kılavuzu. Burada kalsın. Cep telefonu dedik yanlışlıkla. Allah kahretsin. Benim ilk videom ve heyecanlıyım. Şimdi arkadaşlar, telefonumuzun bilgilerini vermeye biz başlayalım. Sessiz konuşuyorum çünkü saat gece üç buçuk ve tüm ışıklar yanık. Ev telefonumuzu anlatmaya başlıyoruz arkadaşlar. Telefonumuz Gigaset markalı A iki yüz yetmiş ev telefonu. Büyük aydınlatma ekrana sahip, uzun pil süresine sahip, eller serbest, ses kullanımı bulunmakta. Kapalı alanlarda elli metreye kadar çekim gücüne sahip Alman malı bir telefon. Ürünün özelliklerinde iki yüz saat bekleme süresi, on sekiz saat konuşma süresi, ışıklı ekran, alarm, beş yüz kapalı alan, üç yüz açık alan ses sistemi, seksen kişilik rehber bulunmakta. Ürünün özelliklerini anlatırsak, büyük aydınlatma noktası, matris ekran, arama göstergesi, klip, eller serbest görüşme, ayarlanabilir ses ve ses ve zil sesi seviyesi, seksen isim ve numaraya kadar telefon rehberi, sekiz hızlı arama tuşu bulunmakta. iki ile dokuz arası tuşlar, ara, arayan listesi yirmi beş kişiye kadar maksimum çıkabiliyor. Tarih ve saat göstergesi bulunmakta. Bu telefonda çoğu ev telefonunda bulunmayan bir özellik arkadaşlar, bu telefonun bu telefonun tuş kilidi bulunmakta. Gelen ve cevapsız çağrı listesi işi, işitme cihazlarına uyumludur. Bir ülkeye şebeke veya servis sağlayıcıyla bağlanılabilmekte. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Bu video size inşallah Bu video inşallah sizin için iyi olmuştur. İnşallah size bir bilgi verebilmişimdir. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.